Bizim denetim sıkıntımız kapılarda. Giriş çıkış kapılarında. Bizim denetim sıkıntımız bu ülkeye getirdiğimiz, getirilen ve kendisi gelen yabancı nüfusta. Bu öğrenci de olabilir, bu işçi de olabilir. Ee, ve biz denetlemiyoruz. Yani devamını getirmiyoruz. İnsanları toplayıp evlerine gönderelim demiyorum. Ama burada o insanlar geldiyse bu denetim mekanizmasını sağlayıp insanların buraya öğrenci olarak geldiyse bir sene sonra hala öğrenci olup olmadığını, nasıl koşullarda nasıl yaşadığını bizim bilmemiz lazım. Bunu denetlememiz lazım. Umarım kalkınma planının içerisine bunu da koymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Gerçekten bu ülkenin artık çivisi çıktı. İsteyen istediği gibi kapılardan girip işte ben geliyorum kuzeye, bir müddet kuzeyde kalacağım ama sonrasında da zaten bu iş Kuzey Kıbrıs'ta yapılıyor. Ben bineceğim bir taksiye ya da bineceğim bir e, yasa dışı aracın içerisine ya da birilerini bulacağım, kesin vardır tanıdıklarımız. Bulacağım birilerini ve beni Güney Kıbrıs'a geçirecek ve ben de hayatımı kurtaracağım. Neden? Çünkü Güney Kıbrıs Avrupa Birliği ülkesi.